Gayet açık bir şekilde görüyoruz zaten. Ama devam edelim. Şimdi size çok önemli bir soru sormak istiyorum. İyi anne nedir? Hepiniz bir annenin nasıl iyi olacağını, yani iyi annenin ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Ama nereden biliyorsunuz? Çünkü iyilik ve kötülük bir referans noktası oluşturmanızı zorunlu kılar. Nereden biliyorsunuz? Mesela karette karettaları düşünün. Memleketimden örnek vereyim bir tane. Yumurtalarını bırakıp denize geri dönüyorlar. O yavrular da kumsaldan denize ulaşmaya çalışıyor. Anne nerede? Yani anne bir karette karetta için bu kötü bir anne diyor musun? İnsan için iyi anne nedir? Bunu nereden biliyorsun? Evet, gerçekten de iyilik ve kötülük için belli bir referans noktası lazım. İyi bir anne diyebilmek için de bir referans anne olması lazım. Evet, bir anne ideasının olması lazım. Peki siz bu ideayı nereden öğrendiniz? Size kim anlattı? Evet, Platon'un idealarına geldik. Bunu basitçe açıklamak istiyorum, idea kavramını. Platon der ki, biz bir kedi dediğimiz zaman Tanrı'nın yarattığı herhangi bir kediden bahsediyoruz. Ve binlerce farklı türü var bu kedinin. Fakat binlerce farklı türü olan bu kedi ideal kediden bağımsızdır. İdeal kedi tektir ve bunlarla alakası yoktur. Bizim gördüğümüz kediler ideal kedinin birer yansımalarıdır, bir görüntüsüdür, bir nevi simülasyonudur aslında. Bu kedilerin doğumları, ölümleri ve varlıkları kedi ideasını bağlamaz. Ve bir kedi ne kadar bu idea kediye benzerse o kadar kedidir. Yani şöyle düşünün. Bir file neden fil diyorsun? Yani işte fil dedin ne? Hortumu var, gri renkte, büyük, iri cüsseli bir hayvan, memeli. Peki bunu aldın, boyunu küçülttün, yapabildiğini düşün. Hortumunu kestin, yerine gaga taktın, pembeye boyadın. Bu hala fil midir? Hayır, bu arada Theseus'un gemisinden bahsetmiyorum. Ondan da bahsederiz de başka bir videoda. Şimdi bu işin bir de bilinçaltı kısmı var. Ona girelim. Bilinçaltı kısmında karşımıza arketipler kavramı çıkıyor. Bu kavramı Carl Gustav Jung isimli bir psikanalist ortaya attı. Freud ve Adler ile birlikte psikolojinin babalarındandır. Bakalım arketipler neymiş? Jung'un psikoloji dünyasına kazandırdığı arketip terimi, psikoloji literatüründe algılamamızı örgütleyen, bilinç içeriklerini düzenleyen, değiştiren ve geliştiren yapılar olarak tanımlanmaktadır. Arketip, dünyaya belli bir yönde tepki vermede